Herkese selamlar. Bugün Hatay'dayız. Gerçi bisikleti de almayacağım ki. Normal yürüyelim. Ee, çıkacağız birazdan. Birazdan yola bakarım kaç kilometre. bin kilometreye geçik otostopla yol yapacağım. Hatta bir de dönüşü var bin, iki bin. Öyle devam eder. Saçlar da ne kadar dağınık olmuş. Ee, şu anda Hatay şehir merkezi içindeyim. Bir yerden bulup otostopun başlangıcını yaparız. Hadi bakalım. Abdullah Cömert Parkı yapmışlar şeyden. Ee, zamanında Taksim Gezi olaylarında ölen birisi diye biliyorum. Sabahın altısında, altı buçuğunda bakalım şuradan. Altı buçuk gözükmüyor sizde ama ee, kırmızı ışıklarda çekiyoruz ya otostopu. Birisi aldı. Antakya otobüs terminaline kadar geldik. Ee, çevre yoluna çıktık. Şeyde beklemeyeceğiz. Bayağı bir süre. Bir daha ışıklarda ışıklarda beklemeyiz. Full çevre yolunda oluruz saatlerce. Ee, bakalım devam edelim buradan. Geldik. Otostopa geldik.
Ne ya?
Ulan kaydı açmayı unutmuşum. İskenderun limanına kadar geldik. Ee, bir tane tır şoförü durdu. Adamın anlattığı hikayeler efsane. Ona ayrı bir video çıkar. Neyse. Çok uzun hikayeler var. Anlatırız. Hadi bakalım.
İçim savruluyor, bir ayaz vurdu beni, bildiğin gibi değil. Güllerim evriliyor, gençliğim savruluyor, bir ayaz vurdu beni, bildiğin gibi değil. Yolumu bilmiyorum, ölmüyor.
Bunlar tekrardan. Amına koyayım var ya, şeyle geldik. Tırla.
Adam yetmişte gitti. bin kilometre. Aradan bir gün geçti. Bir otuz kilometre falan kaldı. Geldik şeye. Hatay'dan Köyceğiz, Dalaman, Fethiye falan yazıyor orada. Bu tarafta şey Marmaris. Şöyle bir yer kurdum. Bu bir yastık. Çanta. Bu da örtü. Tamam. Biraz yatacağım. Birkaç saat yatarım. Sonra dinlendikten sonra Marmaris yolu. Bir alet koymuşlar. Kocaman. İlk başta dedim böyle sallanıyor herhalde. Böyle dik sallanıyormuş. Bak şimdi. Bineyim üzerine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişilik. Neyse. Bak. Oo. Mis gibi anasını satayım. Bak. Şuna bak. Sıradaki alet bu. Böyle kocaman bir şey. Bu normal salıncak. Ama acayip zevkli bak. Bak şimdi biraz gidelim. İttiriyoruz şu anda salıncağı. Sonra yatacağım üzerine. Hop yattım. Keyfe bak. Mis. Oo. Yatıyor içinde. Sallanıyor kendi. Adamlar yapmış ya. Hatay'da bir bok yok. Mis gibi anasını satayım. Bura. O ne ya acaba öyle? Marmaris'e geldik. Güzel yer. Şöyle sahili göstereyim. Bayağı güzel. Benim dikkatimi çeken şu oldu. Burada e, sürekli şey var. Bir sürü gemi var. Zenginler geliyor. Ee, öyle.
Bak kurallar var mesela buranın. Çadır kurmak yasak. Evcil hayvan yasak. Kabuklu kuru yemiş yasak. Sigara izmariti ve çöp yasak. Balık tutmak yasak. Uygunsuz kıyafetle girmek yasak. Yani uygunsuz kıyafet dedikleri de şey zaten. Böyle pantolonla falan girmek yasak. Burada şeyler var. Pedal bot. Şöyle. Bu arada bir sürü şunlar geçsin. Bir sürü Rus var. Çok güzel. Ee, aa bak. Büyük ihtimalle burayı şeye koyarım. Kapak fotoğrafına koyarım. Korkuluklara yaslanmak tehlikelidir. Vay anasını sat. Yaslanalım o zaman. Şöyle bir sırtımda da çanta var. Hayvan gibi. Of. İyi geldi. Şöyle uzaktan göstermek lazım burayı. Marmaris. Birazdan şeye gideceğim. Buradan sıkıldım biraz. Köyceğiz'e gideceğim. Orayı methediyorlar. Abi bu, burada şunu fark ettim. Bir sürü zengin kesim var. Arabalara bakıyorum. Mercedes, Porsche. Bayağı iyi. Bir de her şey çok pahalı. Dondurmacıya gidip dondurma var mı diye sormak. Yok ama. Araba satıyorlar. O yangının olduğu yerlere gideceğiz. Yıldız Tilbe'nin konseri varmış.
Valla bunlara gitmem ben. yüz lira yüz elli lira para istiyorlar. Şimdi dönüyoruz. Sırtımda eşek gibi çanta var. Eh, sıfır T L ile yapıyoruz. Ee, dönüşü zor oluyor. Şehir içine geldik. Otostop çekecek yer için bayağı bir yürümem gerekiyor. Çanta da olunca zor oluyor. Neyse. Yapacak bir şey yok. Adam abi yirmi lira istedi yol üstünde. Kulaklığı aldı götürdü. <laughs> Şaka gibi ipneye bak ya. <laughs> Dedi götüreyim. Para istedi lan, şaka gibi, otostop çekiyordum dedim. Yok dedi.